Şimdi çalışma hacmini dilimlendirde e, şöyle bir özellik var. Burada mesela beş tane yüzey var ama siz dışarıdan solid bir parça aldınız. Ama makineniz beş eksen ya da o açıya uygun bir agreganız var tanımda. Diyelim ki kırk beş derece açıyla delik delen bir agreganız var. Sizin de bu kenarda kırk beş derecelik bir tane pahınız var. Oraya işlem yapacaksınız. Mesela kırk beş birleştirmelerde kabale deliği deleceksiniz. E, o çok kullanılıyor. <clears throat> E, Çalışma hacmini dilimlendir deyip o yüzeyin bir kenarına tıkladığınızda yüzeyi aktif eder. Ama yüzeydeki Z ters durur. Bu da bu defa e, yüzeydeki Z'nin tersine çevirmen lazım. Aktif alanı ters çevir dediğin zaman yüzeyin Z'sini çevirir. Peki bu defa U C S'nin e, başlangıç konumu değişti. Burada nasıl yapacaksın? Aktif alanı farklı bir orijin tanımlayacağız. Bunu da buradan seçip herhangi bir tane U C S noktayı seçip buraya geldiğimizde buradaki U C S'yi buraya atar.
Bu ne işimize yarayacak? Niye bunu yaptık?
Ya bu hani dedim ya, bir agregan daha vardır. İşte e, sen kırk beş birleştirme dolap yaparsın. Parçaların iki ucunda kırk beş birleşiyor ama oraya bir de o kırk beş derece yüzeye doksan derece bir cover edilmen gerekir.
Hayır hayır. Onun için demiyorum. Niye aktif alanı terse çevirdik?
Aktif alan terse çevirmendeki sebep şu. E, şöyle yapalım. Z'sini içeriye aldım. Tamam mı? Benim neydi? Bıçağım her zaman Z'nin yüzeyinde olması gerekiyordu. Üstünde olması gerekiyordu.
Hı hı. Hı.
Buradan geldim, bir tane bıçak seçtim. Bak bıçağın noktası tersine geldi. Görüyor musun? Yani bu bu ne anlama geliyor? Bıçak e, dışarıdan değil de parçanın üstüne inecek. Zaten işlem yapsam da burada hata verecektir. Yani o yüzden aktif alandaki o orijinin yönünü değiştirmemiz gerekir.
Burada mı hata verir? C N C'de mi?
Burada da verir, C N C'de de verir.
Burada bir denesene.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım burayı. Şu, şu kısmı şey yapamıyorum. Şuna bastım. Şuna basınca da o yüzey doksan derece olarak bakıyor. Şöyle yapalım. Çalışma hacmini dilimlendir. Buradaki orijini değiştirdim. Buraya doksan derece bak. Gördün mü? Arkadan bakıyor. Şimdi geldim buraya bir tane geometri çizelim şöyle basitçe. İçeriden olsun.
Bir tane takım seçelim buraya. Flat'ta on birim seçelim. Eksi on girsin buraya. Tamam. Evet. Her şeyi yapıyor. Baktığımda şu an için hiçbir sıkıntı yok. Şimdi üstten bakalım biz buna. Gördün mü? Nereden geldi? Dışarıdan. Bir simülasyon yapalım buna. Şunu kapatalım. Şimdi e, bir de şey var. Mesela e, X, Y ekseni için iki çizgi diye bir alan var. Sen iki tane kenarı olan bir yüzeyi seçmek istiyorsun. Bir burası ve bir de burasını seçtiğin zaman geometri şeye, buraya da bir şey ataması yapar. E, U C S yüzey ataması yapar. Çalışma alanını atar. Aktif alana paralel bir tane çalışma alanı atarsın. Mesela doksan diyelim. Yani elli milimetre diyelim. Sen buradaki yüzeyden elli met- elli milimetre yükseklikte bir yüzey alanı daha oluşturursun. Mevcut alana dik bir yüzey oluşturursun burada ya da e, onu otomatik olarak seçer. Şöyle baktığımda.
Bu ne işimize yarayacak?
Ya şimdi bu ne işine yarar? Bu beş eksen makinede de daha çok iş görür.
Peki agrega bizde kırk beş değil düz ya.
Hı.
Ee, sadece şeyle ayarlayamaz mıyız? Giriciyi şu şekilde giremez mi? Şuraya az girdi, buraya fazla girdi.
Nasıl yani?
Yani kırk beş derecelik açısı olmasa da kırk beş derece kesim yaptıramaz mıyız?
Hı. Hayır.
Niye?
Nasıl yaptıracağım?
Sadece derinliğini fazla girecek. Bu doğru uçtan dolayı yapamaz. Ucun çok ince olursa ancak yapabilir.
Yani o şeye girer, yüzey işleme gibi bir şeye girer, mantığa girer.
Yok. Saçma bir soruydu. Evet.
Şimdi Set Work Plane Origin diye bir tane şey var, alan var. Ee, burada tüm takım çalışma alanı ya da takım çalışma alanına bir orijin belirlersin burada. Ee, buradan da bir başlangıç noktası istiyor ama orijin belirlemek için şurası, bir de şurayı seçersek.
Ha, niye oraya attı ki?
Niye böyle bir şey yaptı? Geçerli çalışma alanı.
Niye böyle bir şey yaptı? Bakayım. Bakayım. Çok enteresan bir şey. Yüzeye göre çalışma alanı. Burada da eğer ki bir yüzeyin varsa yüzeyi dik kesişim olarak şey yaparsın, okey dersin, senden bir yüzey seçmeni ister. Bunun da mantığı az önceki konuştuğumuz şey vardı ya mesela eee, şuradan bir tane şey yapalım. Ön diyelim. Şuradan bir tane geometri çizelim buraya. Şöyle açılı bir şeyim var, geometrim var. Sonra bunu da aynısını kopyalayalım şöyle. Kopyala. Buraya da bir yüzey atmış oluyoruz. İşte burada da şu kenarlardaki yaptığımız işlem gibi oradan işlem tanımlayabiliyorsun. Şuraya dik konuma getir. Bak tersine koydum bunu. Çünkü Z'si ters bu arkadaşın. Şöyle dik konuma getirelim. Şimdi şuradan da yüzeyleri kapatalım. Silersek ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Geometriye geldi. Şimdi şu, şuna dikkat et. Ben üstte çalıştım. yirmilik frezeyi atadım bu yüzeydeyken. Sonra geldim. Bu yüzeye işlem yaptım. Nasıl olsa yirmilik freze seçili deme. Hemen kontrol edelim.
Bir tane e, takım seçmeden önce direkt olarak işlem yapmaya çalışalım. Şuna bir takım yönü belirtelim. Kaba veya bitiş. Yine aynı işlem. Eksi on desin. Buraya tıkladım. Şimdi burada işlem yapacak ama şeyde e, makineye gönderdiğinde post prosesör eğer ki hatalıysa simülasyonda bunu üstten işlemeye çalışır. Bak şimdi burayı açtı. Bunda sıkıntı yok. Bizim mesela bir tane beş eksen İtalyan vardı. Onların postunda sıkıntı vardı. Ben en son bu yüzeyde bıçak seçmişim. Ama bu yüzeyde işlem yapıyorum. Geliyordu, dikeyden işlemeye çalışıyordu burayı.